Şeyi bekliyorduk. Hani bir hafta 10 gündür İstanbul'da 3. dönem kuralı bozulunca burada da bozulacağına dair şeyler geliyordu zaten. Emareler geliyordu. İşte AK Parti içerisindeki kanatla da işte görüştüğümüz, temasta olan arkadaşların hepsi işin oraya döndüğünü söylüyordu. Yani %80 diyorlardı ki o. Daha önce Mustafa Eski'nin konuşuluyordu biliyorsunuz. Sonra bizim dağ yöresinden birisi olur mu o konuşuluyordu. <clears throat> Ama %80 konuşulan oldu. Dündar hayırlı olsun. Biz tabii rakipten çok kendimize bakıyoruz. Kendi işimize bakıyoruz. Bizim 3 hafta oldu yaklaşık. <clears throat> 3 haftadır biz sahadayız. Bayağı bir yer gezdik. 10 bine yakın kişiyle el sıkıştık. 5-6 tane pazar gezdik. Esnaf gezdik. Bizim oylarımızın düşük olduğu mahallelere yoğunlaşıyoruz. <clears throat> Emeğe 5-6 sefer gittik. Alacahırka, Kuzgunluk, <clears throat> Küçük Balıklı, Kanal Boyu, Çift Havuzlar, Dik Kaldırım buralardayız. Tabii erken çıkmanın çok avantajı var. Hem birebir temas, çünkü yerel biraz daha siyasi partiden ya da Ankara'dan liderlerden çok yerel adaylara bakıyor. Bugüne kadar pek öyle olmadı. Bursa'da özele baktığımızda diğer yerlerde oldu ama Bursa'da olmadı. Bundan sonra biz bunun böyle olacağını görüyoruz. Bunun tabii çok sebebi var. Yani durup dururken bunu konuşmuyor insanlar. Birincisi benim bu 11 yılda 13. seçimim. 2 ön seçim, 4 milletvekilliği, 3 yerel seçim, <laughs> bir referandum, 4 cumhurbaşkanlığı. Dolayısıyla aynı yerlere belki 15.'ye gidiyoruz. 10.'ya gidiyoruz. Çoğu yerde de aa sen bize gelmiştin oluyor. Kimsenin gitmediği daha böyle varoşlar, daha kenar mahalleler. Dolayısıyla öyle bir şeyimiz, avantajımız var. İki, <clears throat> Osmangazi'nin sorunlarını biliyoruz, çözümlerini biliyoruz. Sahanın ne beklediğini çok iyi biliyoruz. Halkın beklentilerini, iktidarın yapamadıklarını, özellikle Osmangazi özelinde <clears throat> beklentilerin çoğunun karşılanmamış olmasını çok net iletiyorlar bize. Dolayısıyla şu an hava çok iyi bizim açımızdan. Rakip işte Dündar da oldu, ona hayırlı olsun. Başkası da olsa bizim için fark etmez. Biz çünkü kendi işimize ve kendi yolumuza bakıyoruz. Aslında en temel sıkıntı şikayet, çünkü pazarları çok gezdiğimiz için bir kere geçim sıkıntısı. Ve emekli maaşının bu kadar sükutu hayal olarak açıklanması emeklileri çok derin şekilde bir kere üzmüş. Onu net söyleyebiliriz. Biz çünkü daha önceki seçimlerde gittiğimizde belli bir kesim broşür almak istemezdi. İşte ilgi göstermezdi. En kötü işte sırtını döner devam ederdi. Şimdi aynı kesim, o profili iyi biliyoruz. Gelip kamerayla geziyoruz. Kameraya çekin, kameraya. Emeklinin halini görün. İşte sıkıntıları görün. Buraya kimse gelmedi. İşte ne belediye başkanı geldi, ne başkası geldi diye kendini ifade ediyor. Sistemini, serzenişini ve iktidarda yerelde bir ceza keseceğini net söylüyor. Görüyoruz. Hani hepsi kameraya konuşmuyor tabii ama bunları yaşıyoruz. Örnek olması açısından.
Neticede her iktidarın bir sonu var. Şu anda ben iktidarın durumunu ANAP'ın Doğru Yol'un son dönemine çok benzetiyorum. O zaman da herkes bir yerden çekerdi. Benim adamım olsun, benim adayım olsun. İşte <clears throat> bugüne kadar Cumhurbaşkanı'nın o daha sağlıklı yaptığı ankettir, adaylaştırma süreçlerine şimdi çok daha aşağı kadroların kendi isteklerine, kendi arzularına, kendi çevrelerine göre şekillendiğini görüyorum. Bu filmi biz ANAP'ta izlemiştik, Doğru Yol'da da izlemiştik. <clears throat> Şimdi de İktidar Partisi'nde izliyoruz. Yerelde çünkü insanların iktidara cezalandırması, kırmızı kart göstermesi çok daha kolay. Çünkü genelde işin içine ideolojiler giriyor, yaşam tarzları giriyor, başka şeyler giriyor. Ama yerelde adayla, yani şunu diyor bize çok rahatla. Ya ben CHP oy vermeyeceğim ama Erkan Aydın'a oy vereceğim diyor. Ayırıyor. Bunu çok iyi de beceriyor. Dolayısıyla artık genel seçimdeki o değişimin öncüsü yerel seçim olacağını ben söyleyebilirim. Bugün için tabii. Daha 2 ay var. <clears throat> 2 ay içerisinde Türkiye'de yatarsınız kalkarsınız her türlü gündem değişebilir. Ama bugün tablo bu. Genel Başkan'ın da takdirine sunduk. O da sıkıntı yok dedi. O süreçte biz biliyorsunuz kurultay sürecinde net değişimi destekledik. Sayın Genel Başkan Özgür Özel'i <clears throat> yanında durduk. Sağ olsun o da bizi kendi en yakın ekibinden gördüğü için böyle bir süreci danışarak söyledik. Sonuçta da biz de bize gelen baskılara artık Osmangazi ile ilgili bir tek seninle kazanabileceğiz. Anketler böyle söylüyor. Buraya gelen muhakkiklerin, milletvekillerinin raporu bu şekilde. <clears throat> Biliyorsunuz kendi de Bursa damadı. Kendi eş dostu da buradan haber alma imkanı var. Onlar bu yönde ağırlık basınca da biz kabul ettik. Ve yola çıktık. Ve ben zaten kendime bir süre belirlemiştim. En geç yılbaşına kadar bu sürecin belli olması gerekiyor diye. Çünkü biz geçen seçimde 7 Şubat'ta sahalara indik. Çok geç oldu. Osmangazi gibi bir yer yetişmiyor. Bunu da bildiğimiz için işte o 4-5 Kasım'dan 31 Aralık'a kadar olan süreçte biz bu başvuruyu isimsiz yaptık. Daha sonra yılbaşından hemen 2-3 gün önce görüştüğümüzde Sayın Genel Başkan artık bize neticede bu bir <clears throat> görevde kazansanız da kazanmasanız da siyasi partide çalışıyorsanız, emek sarf ediyorsanız ne biz genel başkandan büyüğüz ne de partinin yönetiminden onların taleplerini, ricalarını geri çevirmemiz mümkün değildi. Ve adaylaşma sürecine de başladık. Normalde 4 Ocak'ta PM olacaktı. O hafta PM olmadı. 11 Ocak'ta adaylaştık. En azından geçen döneme göre bir aylık bir avantaj ki bu da şu açıdan çok iyi. Şu anda biz birçok yere gittik. Emeğe 5 sefer gittik. Küçük Balıklı'ya 2 sefer gittik. Geçen seçimde bizim düşük olduğumuz mahalleler. Küçük Balıklı aynı şekilde. İşte Arnavutların yoğun yaşadığı Gülbahçe, Selamet, Zafer, Atıcılar 2-3 sefer gittik.
Kuzgunluk, işte Alacahırka, Cuma günü oradaydık pazar. Dik Kaldırım keza aynı şekilde. Ağırlıklı olarak da daha oyumuzun düşük olduğu yerlere gidiyoruz. Bu da işte zamanla alakalı. Geçen sefer gidemedik çünkü 45 günümüz vardı. 50 günümüz vardı. Bu sefer o dezavantajı yaşamamak adına da erken çıktık. Ve bunun da çok doğru bir karar olduğunu görüyoruz şu anda. Sahadaki tepkilerden. Üçüncü dönem adaylığı da çok konuşuyorlar. Ben de diyorum Mansur Yavaş da üçüncüde kazandı.
Evet.
Abraham Lincoln 61 yaşına kadar girdiği bütün seçimleri kaybetti. Ama en çok bilinen Amerikan başkanlarından. Dolayısıyla öyle bir sıkıntımız da yok. Öyle bir dezavantaj da yok sahada. Anketler de soruldu.
Hı hı.
Onlar da hatta buraya gelen muhakkiklerin çok sayıda Osman Gazi'nin yanında Büyükşehir için de bize geri dönüşüm olduğu söylenmiş, <clears throat> raporlaştırılmış.
Hı hı. Hı hı.
Biz de onlardan aldığımız bilgileri aktarıyoruz tabii ki. O yönde de teveccühler oluşmuş. Tabii mesele şu, işte Osman Gazi'yi alamazsanız Büyükşehir'de alamıyorsunuz. Üçte biri.
Tabii, tabii,
Büyükşehir'i alacaksanız Osman Gazi'yi almanız gerekiyor. Dolayısıyla Mustafa Bozbey'le de Büyükşehir adayımızla da eşgüdümle, uyum içerisinde ikisini birden, hatta Bursa'nın birçok ilçesini birden, sadece Osman Gazi <clears throat> Büyükşehir değil, Karacabey'de, Yenişehir'de, işte Orhan Gazi'de, İznik'de alabilmek adına bir şeyimiz var, çalışmamız var. Biz geçen çarşamba, 2 hafta önce çarşamba günü <clears throat> çarşambayı gezdik. Daha sonra çarşamba pazarını gezdik. Bütün boydan boya sağlı sollu. %80 dükkana giremedik. Oradan işte mahalle temsilcileri gezerken ya burası Suriyeli girmeyelim. Oraya gidiyoruz ama burası Suriyeli girmeyelim. Hatta orada eczacı meslektaşlarıma ziyaret ettik. Bir baktım çalışanlar Suriyeli. Eczanede çalışan, çünkü diyor müşteri Suriyeli olunca
tabii. Dili konuşmak.
çalışan da mecburen Suriyeli oluyor diye tepkiler geldi. Tabi orası küçük bir Halep olmuş. Şam olmuş. Şam'ın en büyük kuyumcusu orada, en büyük dönercisi orada. <clears throat> Biz de hep ne dedik parti olarak da en başından itibaren Suriye ile ilişkilerimizi iyileştirelim. Suriye yönetimiyle. Çünkü halklar arasında bir sıkıntı yok. Ve oradaki barışa katkı sağlayalım. Şu anda orada öyle bir ciddi bir savaş yok. Ve bu insanlar geldikleri yerlere geri dönsünler. Şimdi bunu yapabilmeniz için tabii ülkeyi yönetenlerin de tepede daha önce olduğu gibi beraber denize girerken, işte tatil yaparken birden Esed'e döndü. Esad'dan Esed'e. Bu sürecin iyileştirilip buradaki sığınmacıların da işte Suriyelilerin de diğerlerinin de geri dönmesiyle ilgili bir yaklaşımımız var. Bu yaklaşım sürüyor. Çünkü hadi çok çok büyük olaylar en azından şu an için Bursa'yı kastederek söylüyorum olmuyor ama yarın olmayacağının garantisi yok. Dediği gibi yaşam tarzı, ben oraları 5-6 sene önce de bütün muhtarları gezip rapor hazırladım. Gece 11'den sonra mangal yakmaya başlıyorlar. Gece 11'den sonra sokağa çıkıp bağıra çağıra eğlenmeye başlıyor. Çünkü Arabistan ikliminden, çöl ikliminden geldikleri için gündüz yatıp gece bütün sosyal hayatlarını, işte normal yaşamlarını sürdürmeye çalışan bir halk bunlar. Kırmızı Kahve gibi bir yer. Çarşamba'da, Altıparmak'ta Bursa'nın sembolü olan bir yerdi. 5-6 yıldır Suriyeliler'de. Suriyelilerin eline geçmiş. O zaman işte 90'lı yıllarda <clears throat> üniversitede okuyup da kırmızı kahveye uğramayan genç bulamazdınız. Yani dolayısıyla bunun mutlaka oradaki iktidarla iyi ilişkilerin geliştirilip eski barış ilişkilerine dönüp bu sığınmacıları da geri göndermek gerekiyor. Net, buradaki duruşumuz net yani. Amatör sporları desteklemek.
Evet, doğru.
Ve her mahallede böyle işte spor, sadece halı saha değil işte amatör bokstur, karatedir, işte badminton'dır, voley neyse oradaki şey.
Tabii tabii.
Bu mahalle bazında gençlerde bu uyuşturucu şeyi had safhada. Onun da mücadele yolu bir yerel yönetim olarak bu amatör sporlar. İşte çift havuzlara gittik mesela geçen akşam. Göktepe Derneği'ne. Hemen o halı sahanın dibinde gitmişler, halı sahayı bir tane yandaşa vermişler. Şimdi belediye işlese rakamı atarak söylüyorum. Saati 1000 lirayken şimdi yandaşa verince adam 2000 lira diyor.
Tabii.
Bu sefer ne oluyor? Abi oynayamıyoruz ki diyor. Zaten ekonomik sıkıntı ortada. Şimdi sen orada maliyetine de tabii elektrik yakıyorsun, adam çalıştırıyorsun, işte su yakıyorsun bilmem ne. 1000 lira mı? 700 lira, 700 lira vereceksin. Belediye işlesin kardeşim. Niye sen gidip veriyorsun?
Evet. Evet.
Oradan adam işte ayda 80-100 bin lira bir rant elde edecek diye. Oradaki bir sürü çocuk oraya gidemiyor. Boş, ne diyorum? Cumartesi akşamıydı hatta. Ya bomboş dedim. Gidemiyoruz abi dediler. Kaç? Açlık sınırı 24 bin lira mı? 25 bin lira mı ne? 4 kişilik bir ailede. Tek kişinin, çalışan bir kişinin geçim maliyeti 20 bin lira olmuş. Tek kişi 20 bin lirayla anca geçinebiliyor. O yüzden ne yapacaksın? Belediye olarak bunları artıracağız. İşte kreşleri söylüyoruz. Bir tane kreş yapmamış 20 yıldır. Bugün karı koca asgari ücret alan birisi 9-10 bin lira kreşe nasıl verecek? Aylık. Ama ben diyorum 80'li yılların vizyon projesi belediye çarşısı. Belediye çarşıları yaparlardı. 80'li yıllarda belediyelerin en büyük projesi oydu. İşte belediye dükkanları dizerdi yan yana. <clears throat> İşte esnaf da oradan ucuz kiralayıp para kazanırdı. 2023 vizyonu belediye çarşısı diye şeyin Osman Gazi'nin. Halbuki orada bizim ne kadar güzel projemiz var. Bir opera binası yapacaktık.
Hmm.
Meydan. Gene gençler gelsin buz pateni yapsın. Kışın da yazında gitsin normal paten kaysın. Yanında kafeteryalar, işte onun yanında şeyler, restoranlar falan olsun. İnsanlar orada normal yaşasın. Yani bir Osman Gazi'deki Yıldırım'daki genç akşam gidiyor Nilüfer'e.
Bir trafik oluyor. Gece 12'de dönersin gene trafik oluyor. İşte 7-8'de gidiyor. 12-1'de, 11-12'de geri dönüyor. Buralarda olsun kardeşim. Burada da gelsin, yaşasın. Yerel yönetim olarak mutlaka işte halı sahası, halı saha, yüzme sahası, yüzme, işte şeyler de çok geliyor mesela. Dik kaldırımda geçen bir eve ziyarete gittik. <clears throat> Ben dedi dünya birincisi oldum dedi şeyde, karatede. 13-14 yaşında kız çocuğu. Nereden çıktın? Babam sporcu benim dedi. Şimdi bunu salon yapacaksın. Çok amaçlı salon. İşte jimnastik de yapsın, karate de yapsın, boks da yapsın, badminton da oynasın, pimpon oynasın. Herkesin ilgi alanı var. Yeter ki o gençleri oradan alıp buraya yönelin. Başka çünkü mücadele etme şansı yok. Yani neyle mücadele edeceksin? Bu çocukları nasıl bu bataktan kurtaracaksın? Zaten eğitim sistemi çökmüş. Zaten okuyarak bir yere ulaşma umudu kimsenin yok.